Akrepler, nihayet yaşam size gülüyor mu acaba bu hafta? Bu hafta muhteşem bir hafta sizi bekliyor olabilir mi?
İnşallah.
Önce bir tabloya bakalım mı? Ne dersiniz? Sevgili akrep, bu hafta senin için Nuray Sayarı müjdelerle geldi.
Hemen bakalım.
Şimdi aşkın üç yıldız olduğuna bakmayın. Ee, az sonra anlatacak zaten, detayları verecek. Hatta şimdi hemen başlayalım Nuray. Çok heyecanlıyım çünkü akreplerin özellikle umudunun arttığı bir haftadalar.
Evet.
Süper bir haftadalar.
Şimdi iş hayatlarında onları yoran her şeyi geride bırakmaya e, çalışacaklar.
Süper.
Hatta benim başlığım şu olmuş: iş hayatınız, iş hayatınız, iş hayatınızda sizi yoran her şeyi geride bırakmaya çalışacaksınız. Umudunuzun artacağı güzel gelişmeler olacak her konuda. Aşk hayatınızda sizi üzen gelişmeler olabilir ama o sizi üzen gelişmelerden sizler ne yaparsanız uzaklaşabilir, ne yaparsanız arınabilirsiniz. Ee, hangi konuda neyi yapmalı, hangi konuda neyi yapmamalısınız? Öncelikle e, bekar olan akrepler, sevgili akrepler. Aşk ve romantik fırsatlar bu hafta sürpriz bir şekilde e, herhangi bir anda ve yerde karşınıza çıkabilir. Evli ve ciddi ilişkileri olan akrepler için geçmişten gelen eski alışkanlıklar, e, eski problemler e, hayatınıza etki etmesine düşünce, davranış ve duygu olarak izin verirseniz ciddi anlamda sizi üzen gelişmeler yaşayabilirsiniz. E, bununla da kalmaz, yol ayrımları yaşama durumlarına neden olan olası e, etkiler yaşayabilirsiniz. Daha önce hep evliyseniz, süregelen bir ilişkiniz varsa, eşinizle, partnerinizle aranızda yaşadığınız hoş olmayan, tartışmalara neden olmuş olan geçimsizlikleri, anlaşamadığınız konuları gündem konusu haline getirmeyin. Yoksa bu kırılmalara, ayrılıklara ve dağılmalara neden olabilir. Buna dikkat ettikleri takdirde aşk hayatınızda sizi üzen gelişmelerin olmasını direkt engelleyeceksiniz. Peki ya bekar olan sevgili akrepler, romantik aşk fırsatları ve sürprizlerine de açık olacaksınız. İş ve kariyer yaşamınızda, ikili ilişkilerde şanslı bir haftadasınız. Yeni tanışacağınız, e, iş ortamına dahil olacak çalışma arkadaşlarınızla birlikte kuracağınız iş projelerinde kendinize yeni alanlar açarak e, ne kadar güzel bir vizyon sahibi olduğunuzun farkında ve bilincinde olarak çalıştığınız kişilerin gözünde gönlünde inanılmaz güzel iz bırakacaksınız. Aynı zamanda alacağınız radikal kararlar ve değişimler ardından özellikle maddi kaynaklarınız ve konfor alanlarınız yirmi iki Kasım'a kadar Ağırlıklı güneşin yay burcuna geçişiyle beraber muazzam derecede başarı katabilir sizlere. Ve hissettiğiniz gibi iş başarılarını elde edebilirsiniz. Aynı zamanda hem vizyon sahibi olan kişilerle çalışmak, hem kendinize yeni bir vizyon oluşturmak, ciddi anlamda iş ve kariyer hayatınızda başarıya doğru sağlam adımlarla kalıcı kariyer sonuçlarını elde ederek yol almanıza yardımcı olacak.
Süper.
Sağlık olarak kendinizi izole etmeniz gereken bir haftada olabilirsiniz sevgili akrepler. Mutlu ve sağlıklı bir hafta sizlerle olsun diyorum. Yani e, izole olmanızı gerektiren durumlar, sağlık problemleri yaşıyor da olabilirsiniz, yaşamış da olabilirsiniz. Korkmayın ve panik olmayın asla. Kesinlikle.
Şu anda sağlık derdi çeken kim varsa Allah'ım şifa versin.
Allah'ım acil şifalar versin.
Ee, peki akreplere şunu öneriyor musun yani?
Çünkü
Yani bu hafta siz sevgili akrep özellikle dikkat edin diyor musun?
diyorum, çok dikkatli olun sağlıkta. Yani hijyene dikkat edin, bağışıklık sisteminize dikkat edin, kendinize dikkat edin.
Peki.
Ee, ve e, eğer bir sağlık sorunu yaşadıysanız bunun için isyan etmeyin, e, bunun için endişe etmeyin. Korkular daha çok hastalıkların oluşmasına neden olacaktır. Bu hafta onlara benim spotum, her konuda kendine güven.
Yani hem iş hayatında,
Hem aşk hayatında kendine güven.
evet. Peki sevgili akreplerden sonra